Haber blog sitesi otomasyonu kurarak pasif gelir oluşturuyoruz. Gün bir. Bugün sana on dört günde ilk reklam gelirini görebileceğin bir otomasyon göstereceğim. Hiç düşündün mü? Tek tıkla yüzlerce içerik oluşturan, yapay zeka ile özgünleştiren, Google'da öne çıkan bir sitenin sana ayda binlerce, yüz binlerce lira kazandırabileceğini, para kazanmak için sürekli çabalıyor ama sonuç alamıyor musun? İşte bu model tam sana göre. Blog sitesi otomasyonu. Bugün neler yaptık ona bakalım. Sitenin temasını kurdum, logoları ve sayfa yapılarını ekledim. Tamamen Türkçe'ye çevirdim. İlk R S S testlerimi yaptım ve içerikler otomatik geliyor. <laughs> Hem de tek seferde yüzlercesi. ChatGPT A P I'si ile bu içerikler yeniden yazılıyor, özgünleşiyor ve reklamlardan gelir üretecek hale geliyor. Sosyal medya paylaşımları için Canva'dan hazır taslak oluşturdum. Bu modelle sen de reklamlardan pasif gelir elde edebilirsin. Eğer sen de on dört günde para kazanmanı açmak istiyorsan bu videoyu kaydet ve takip et.